Bak şimdi gündüz bir mektup okundu.
Evet.
Emirdağ Lahikası'nda. O Emirdağ Lahikası'nda 1950'den sonra yazılmış bir mektup. Ve o mektupta diyor ki Allah'a şükür diyor, Ankara'da ufak da olsa bir medrese mahiyetinde bir yer açılmış. Birisi okuyor, diğerleri de derslerini alıyorlar. Böylece Risale-i Nur hizmeti yapıyorlar. Bak hatırladın değil mi?
Evet.
1926, 25, 26, 1952, 26 sene geçmiş.
26 sene.
Ankara'da ilk defa küçük bir medrese açılıyor. Ve Üstad buna fahirle, sevgiyle, müjdeyle bahsediyor bundan. Bizim 1986'yı esas al. Kaç sene geçmiş?
30 sene.
He?
30 sene efendim.
30 sene. 30 senede Türkiye'de dergah olmayan yerimiz yok.
Elhamdülillah.
Öyle mi? Biz mesela 60'larda Risale okuduğumuz zaman dershane olan, Türkiye'de dershane olan yer sayısı çok sayılıydı yani. Koskoca İstanbul'da iki katlı ahşap bir ev, Kirazlı Mescit Sokak'ta. Size gösterdim orayı ben.
Evet.
He. Kirazlı Mescit Sokak'ta 61'de oraya geldim ben. Üst katında Zübeyir abi oturuyordu tek başına. Alt katı da medrese olarak kullanılıyordu. Toplam metrekaresi de şu bizim mescit kadar ya var ya yok evin. Ahşap bir bina. Halen medrese olarak duruyor o. Kirazlı Mescit Sokak. Süleymaniye Camisi'nin o bir sokağından, Kirazlı Mescit Sokağı'ndan girdin mi, arkaki caddeye çıkmadan bir iki sokak beride solda bir yer giderken. Ve bu 1960 61. Koskoca İstanbul'da ki Üstad birkaç defa İstanbul'a geldi gitti. Bu arada 1952'de Gençlik Rehberi davası oldu. Bütün Türkiye'de hadise oldu. Ondan sonra o arada Vatan Gazetesi'ni, Milliyet Gazetesi'ni parçaladılar, attılar. 8-9 Eylül hadiseleri oldu İstanbul'da. Rumların birçoğu öldürüldü, malları talan edildi, bilmem ne edildi, bilmem. Yani o kadar hengameli bir devre geçtiği halde bir dershane vardı.
Yani şimdi biz tabii gelişi bilmediğimiz için veya dikkat etmediğimiz için, bilinir de dikkat etmediğimiz için bulunduğumuz noktanın hangi seviyede olduğunu bilmiyoruz. Ne olursa olsun gizli rejimin daimi hasmı vaziyetinde göz altındayız. Siyasi iktidarlar o gizli temel kuvvetin yönünü değiştiremiyorlar. Normalde devletlere lazım bu. Tamam, anlıyorum ama bu 100 seneden beri Müslümanların aleyhinde çalışan bir teşkilat. Zındıka Komitesi dediği bu. Şu anda Zındıka Komitesi devam ediyor. Zındıka Komitesi değişmedi yani. İşte Erdoğan'ın bu kadar dünya çapında tepkiyle karşılaşmasının sebebi Zındıka Komitesi'ni çözmeye çalışıyor. Bitirmeye çalışıyor. Oran üzerine gidiyor. Sıkıntıları bundan. Yoksa aynen rejimin yaptığı gibi namazını kılan, orucunu tutan, haccına giden, zekatını veren Müslümandan rejim hiç rahatsız olmaz. Hiç. Ta kendisinin istediği cins bir adam işte. Dünya da öyle. Türkiye ilerlemiş, gerilemiş, parası kıymetli olmuş, parası kıymetsiz olmuş. Bu dünyanın hiç umurunda bile olmaz. Ama dünyaya Türkiye'yi bağlayan derin kök, yani geminin demiri, gemiyi ileri geri gitmekten muhafaza eden o demir, o ağırlık bugüne kadar Avrupa'nın elindeydi, ecnebinin, İngiliz'in elindeydi. Şimdi o sallantıya düştü. Orayı kırmaya çalışıyor. Sıkıntı orada. ACZMENDİ de Risale-i Nur'a dayanan bir harekettir. Asla köke sahip bir harekettir. Günlük hadiselerle, içtimai hadiselerle, felsefi düşüncelerle istikametini değiştirmiyor. Bu onlar için çok büyük potansiyel bir tehlikedir. Onun için biz şimdi her yerde dergahımızın olması, serbest derslerimizi yapabilmiş olmamız falan bunlar çok büyük ilerlemelerdir, çok büyük hadiselerdir. Bunu bilmediğimizden bulunduğumuz yerin kıymetini anlayamıyoruz.